Yayınlarda doğru Türkçe kullanımının yaygınlaştırılması amacıyla RTÜK ve Türk Dil Kurumu arasında gerçekleşen protokol gereğince Türkçeyi en doğru, en güzel ve en anlaşılır kullanan radyo ve televizyon yayıncıları ödüllendirildi.
Efendim şimdi atölyemize geldik ve işbaşı yapmaya başlıyoruz. Bismillah diyoruz.
Törende konuşan Türk Dil Kurumu Başkanı Profesör Doktor Gürer Gülsevin, Türkçenin bir dünya dili olduğunu söyledi.
Kültür coğrafyamızda beslendiğimiz binlerce kelime ile dünya diliyiz. Binlerce kelimemiz ile beslediğimiz dünya dillerinin bünyesinde yaşıyoruz. Yurt dışında milyonlarca yabancı Türkçe öğrenmek için Yunus Emre Kültür Merkezlerine akın ediyor. Türk dizilerini seyretmek için günlük planlarını belirliyorlar.
RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin ise dilimiz kimliğimizdir, kadim kültürümüzün taşıyıcısıdır. Vatanı önce dil, sonra güvenlik güçlerimiz bekler, dedi. Ödül alan temsilcilerin belirleme sürecini anlattı.
Ödüller titiz bir çalışmanın sonucu olarak akademisyen ve basının duayen temsilcileri arasında belirlenen seçici kurul tarafından belirlenmiştir. Seçici Kurul Başkanımız, Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Politikaları Kurulu Başkan Vekili Sayın İskender Pala ile kıymetli jüri üyelerimize çok teşekkür ediyorum. Çok büyük bir emek sonucunda belirlenen ödülleri inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın bizzat ellerinden alacak. Değerli katılımcıları ve neticelerinde alacak olan bu ödüllere sahip olacak olan kıymetli dostlarımızı tebrik ediyorum.
Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy da yaptığı konuşmada Yunus Emre ve Türkçe Yılı kapsamında ulusal ve uluslararası düzeyde birçok etkinlik gerçekleştirildiğini söyledi.
Savaşlarla ülkeler işgal edilirken, insanlar ülkelerini, evlerini terk edip göç etmek zorunda bırakılırken, dünyanın en gelişmiş ülkelerinde sokakta yaşayanların sayısı her geçen gün artarken, ayakta kalmak için insanların birbirlerinin omuzlarına basmaktan çekinmediği bir dünyada biz kimseye kin tutmayız diyen Yunus'un sesini dünyanın dört bir yanına ulaştırmaya çalıştık.
Son olarak kürsüye gelen Cumhurbaşkanı Erdoğan törende yaptığı konuşmada dilini yaşatamayan bir milletin eninde sonunda inancı dahil benliğini oluşturan değerlerini kaybederek yok olması kaçınılmazdır dedi. Dilin yaşatılmasında medyanın önemine dikkat çekti.
Medya diğer pek çok mesele gibi dilimizin korunmasının ve doğru şekilde yeni nesillere aktarılmasının da ana mecrasıdır.
Medyada doğru Türkçe kullanımıyla ilgili hassasiyeti çok yerinde görüyor. Bu konuda emeği geçenlere şükranlarımı sunuyorum.
Dilini Kur'an'la güzelleştiren milletimiz, Kur'an'ın temel kavramlarını, fiillerini, tabirlerini hayranlık uyandıracak bir kabiliyetle Türkçe'ye taşıdı diyen Erdoğan, bir dönem sözde dilde sadeleştirme çabalarına vurgu yaptı.
Güya Türkçemizi yabancı kelimelerden arındırma bahanesiyle asırlardır benliğimize şekil veren nice kelime dilimizden dışlandı, hor görüldü. Bunların yerine konmak istenen tatsız, tuzsuz, renksiz, ahenksiz yüzlerce kelimeyle kadim medeniyetimiz kesintiye uğratılmaya çalışıldı.